Efendim? Ne yapıyorsun? Sağolasın iyiyim sen ne yapıyorsun? Sen neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen göre gitmek zorunda kaldım. E sen telefonu ne kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Benim morali sıfır, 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 sıfır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen. Sen neredesin? Ben şimdi Dizre'deyim. Ben yarın oraya geliyorum. Tamam. Söz mü? Tamam. Yemin et. Valla gel tamam. Bana görüşür mü? Ha görüşürüm. Nerede? Dizre'ye gel. Nerede? Ben yarın evdeyim Cudi mahallesine gel. Hay canım benim. var ya. Sana orada ye, yerim, yerim. Yok ya. Vallahi <laughs> öperim, yerim. Tamam, tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. iyidir. Seni düşünüyorum. Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacaksın. Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kartta evde kaldı, Cizre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. E ne var Hiç. ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Ay canım benim. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefonu kapatma. Ben biraz sonra seni arayacağım. Tamam. Söz mü? Söz söz. Bekliyorum ama. Beni öpsene. Yok ama seni öpmem. Ne için? Sana dedim ya olmaz. Sen öp. Öpmem. Ben <laughs> öpüyorum. Tamam. <laughs> tamam görüşürüz. Ay canım benim seni var ya. Seni <laughs> öpeceğim bak. Tamam. Səsmiş. Tamam. Hadi canım.